Teknoloji Dostu kanalından herkese merhabalar. Ben Hasan Yıldız. Evet arkadaşlar, bugün sizlere MEXC Global borsasını kullanarak nasıl 150 doları kazanabileceğinizi sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle belirtmek isterim ki arkadaşlar, MEXC Global borsasına kayıt olmadıysanız aşağıda kayıt linkimi veriyorum arkadaşlar. %20 indirimli, komisyon indirimli ve 3 hafta arkadaşlar benim ajans linkimden kayıt olursanız 3 hafta boyunca hiçbir komisyon ödemiyorsunuz yaptığınız spot işlemlerde arkadaşlar. Ben biliyorsunuz arkadaşlar MEXC Global borsasının resmi iş ortaklarından bir tanesiyim arkadaşlar. O yüzden sizlere böyle daha az komisyonlu işlem yapmak istiyorsanız bakın benimkinden kayıt olmaya da bilirsiniz. Gidip başkasının linkinden kayıt olabilirsiniz. Ama birisinin arkadaşlar linkinden kesinlikle kayıt olun. Değilse köpek gibi komisyon ödersiniz. Yani paranız çöpe gider. Hele ki 20-30 bin dolarla yüksek para hacimleriyle işlem yapıyorsanız arkadaşlar zaten paranız çöp olur. O yüzden kesinlikle güçlü bir ajanstan kayıt olun. Benim 2500 tane hatta 2600'e geldi arkadaşlar MEXC Global ajansım var. Şimdi arkadaşlar 150 dolar nasıl kazanılır sizlere bundan bahsedeceğim. Bu arada bu sponsorlu bir video. Kesinlikle arkadaşlar sponsorlu diye düşünmeyin. Ben kullanmadığım borsayı kesinlikle tavsiye etmiyorum. KuCoin'den reklam gelmişti arkadaşlar. Borsanın kullanımını ben pek beğenmediğim için reklamını almayı düşünmedim arkadaşlar. Ama ben tüm işlemlerimi MEXC Global borsasından yapıyorum. Sizlere de kesinlikle bu borsayı öneriyorum. Çünkü yeni çıkmış tokenların ilk adresi MEXC Global. Hatta ben size Lovely Inu token'in videosunu attıktan sonra iki tane sıfır sildik arkadaşlar. Kanalımda da bulabilirsiniz. Bakın ilk başta MEXC Global'de listelendi. Sadece MEXC Global'de vardı arkadaşlar. Gate.io ve Huobi borsalarında yoktu. O yüzden sizlere kesinlikle MEXC Global borsasını tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar MEXC Global'in şöyle bir etkinliği var arkadaşlar. 300 dolar yatırırsanız sevgili dostlarım burada bir 5 dolarlık bir ödül var arkadaşlar. 500 dolar yatırırsanız 10 dolarlık bir ödül var arkadaşlar. 2000 dolar yatırırsanız 20 dolar ödül sizlere veriliyor arkadaşlar. Ve ayrıca 1000 dolarlık bir vadeli işlem hacmi yakalarsanız 5 dolar buradan da sevgili dostlarım para kazanabiliyorsunuz. Buradaki görevleri kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. 2 milyon dolarlık bir vadeli işlem hacmine ulaşırsanız 100 dolarlık bir para kazanabiliyorsunuz. Tabii ben bu biraz daha ütopik olduğu için şunu yapmanızı tavsiye ediyorum. 10.000 dolarlık vadeli işlem hacmi yapmak çok da zor olmasa gerek sevgili dostlarım. Yani MEXC Global arkadaşlar bir fırsatlar cenneti. Şu anda MEXC Global borsası 15. sırada arkadaşlar.
Yani 15. sıraya kadar geldi. Gerçekten MEXC Global ekibini tebrik ediyorum. Ben kanalımı ilk açtığım zamanlardaki videolarda bakarsanız MEXC Global 45'lerdeydi. Arkadaşlar MEXC Global'de hedef 3. sıraya kadar ilerlemek. Yani bu borsa bu kadar iyi fırsatlarla arkadaşlar. Bakın MD'lere katılın. MD'lere katılın, bol bol paraları kazanın arkadaşlar. Airdrop'lara katılın. 1 ton ücretsiz airdrop veriliyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar durum bunlardan ibaret. Lovely Inu Coin'de MEXC Global'in kendi coin'i arkadaşlar. Bana tanıtmamı da söylediler arkadaşlar. Bu bir reklamlı bir video. Reklam ücreti aldım bu videodan. Bunları hakkında bazı şeyler söylemek istedim arkadaşlar. Lovely Inu Coin'e de satın almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten MEXC Global borsasına kayıt olaraktan satın alma işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlarım, söyleyeceklerim bu kadar. MEXC Global ciddi manada güzel işler yapmaya devam ediyor. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.